كلا إن كتاب الفجار لفي Siccin.
İz Peşinde kanalından herkese merhaba. Bu videoda sizlere yirmi dört yaşındaki Numan Bey'in hikayesini anlatacağım. Adım Numan, yirmi dört yaşındayım. Kastamonu'ya bağlı bir ilçede çiftçilik yapmakla meşgul birisiyim. Bilirsiniz zaten çiftçilik yapmak zor. Okul yıllarında bir kız arkadaşım vardı. Seviyorduk birbirimizi. Adı Hatice'ydi. Adı kadar kendi de güzeldi Hatice. Hatice ile hayaller kurar, evliliğimiz hakkında sürekli konuşurduk. Onun da beni sevdiğinden zerre şüphem yoktu. Gelecekteki çocuklarımız hakkında konuşmayı çok severdik. Evimizden, bahçemizden, geleceğe dair sürekli hayaller kurardık. Aradan dört yıl geçti. Okul bitti. Hatice zeki ve çalışkan bir kızdı. Üniversite sınavlarında ben kazanamadım. Hatice kazandı. Onun için çok mutlu olmuştum. O her şeyin en iyisini hak ediyordu. Kendim için üzülüyordum. Aynı yerde okumak, üniversite hayatı boyunca yan yana olmak çok güzel olurdu. Ama olmadı. Ben köye geri geldim. Mutsuz ve hayal kırıklığı içindeydim. Sürekli kafamda Hatice vardı. Onsuz olmak istemiyordum. Ama o başka şehirlere gidecekti. Her neyse, köye geri geldiğimde hayvancılık ve benzeri işlerle uğraştım. Köy yeri malum, ne kadar zaman geçer ki? Bir de sürekli Hatice benden ayrılırsa, orada başka biriyle karşılaşıp beni unutursa diye sürekli düşünüyordum. Neyse ki öyle bir şey olmadı. Aşağı yukarı üç yıl oldu. Kız arkadaşım üniversiteyi bitirmiş, benimle evlenmek istiyordu. Ama o sıralar bana soğuk gibi davranıyordu. Ailesi mi baskı yapıyordu bilmiyordum artık. Ben kıza evlenme teklif ettim. O da kabul etti. Çok mutlu olmuştum. Hayallerimi gerçekleştirecek olmak çok güzeldi. Yine hayallere dalmıştım. Çocuklarımız olacak, mutlu bir hayat sürecektik. Ama hayatın acı gerçeği yüzüme vurdu. Onun istekleri benim bütçemi aşmaya başlamıştı. İyi günümüz artık yok denecek kadar azdı. İstekleri hiç bitmiyordu ve benim bu istekleri karşılayacak maddi imkanım yoktu. Oysa onun bütün arkadaşları evlenmiş, en güzel yerlerde düğünler yapmışlar ve güzel takılar almışlardı. Ya biz? Ben ne yaptım ki bu dünyaya? Çok mu zordu mutlu olmak? Tabii biz zaman geçince çeşitli nedenlerden, en büyük sebebi maddiyat olan nedenlerden ayrılmak zorunda kaldık.
Dünyam başıma yıkıldı. Çok üzülmüştüm. Hatta hasta olmuştum. Kimseyle konuşmak dahi istemiyordum. Yataktan çıkmıyordum. Olup biten her şey çok zoruma gitmişti. Psikolojim iyice bozulmuş ve hatta kimse benimle arkadaşlık dahi yapmak istemiyordu. Sadece bir arkadaşım kalmıştı yanımda. O define işleriyle ile uğraşır, bulur, çabalar yapardı. Halimi görünce bir gün bana define arayışı yapalım dedi. Tamam dedim. Başka bir çarem yoktu. Hatice'me geri almanın yolu buydu. Yine hayallere daldım. Defineyi bulup çok zengin olup hayalini kurduğum hayatı yaşayacaktık. Artık tutunacak bir dalım vardı. Köyden yirmi kilometre uzaklıkta bir yer var. Define için oraya gittik. Arkadaşım definenin orada olduğunu söyledi. Umutlu bir şekilde yeri belirleyip kazmaya başladık. Ama nasıl heyecanlıyım. Parayı kendim için değil sevdiğim kız için bulmak istiyordum. O benim için en değerliydi. En güzel düğünü yaparak bahçesi olan en güzel evi ona almak için çabalıyordum. Anlayın işte, benim de hayalim buydu. Neyse işte, maalesef o kazıdan hiçbir şey çıkmadı. Bütün umutlarım yıkılmıştı. Üstüne çok geçmedi, haber geldi. Hatice evleniyormuş. Ne çabuk evleniyordu. Nasıl beni bu kadar çabuk unutabiliyordu? O an sanki felç geçirmiş birine döndüm. Sanki içimdeki kin, nefret bir anda volkan patlamışa döndü. Sonra bir daha giriştik kazıya. Başka bir yer belirlemişti arkadaşım. Gece on iki sıralarıydı. Yarım metre kazan arkadaşım bir an durakladı. Ne oldu, bir şey mi buldu diye sordum. Heyecandan ölecektim. Ama birden yabancı sözlerle bana bağırmaya başladı. Ne diyorsun anlamıyorum diye ben de bağırmaya başladım. Aman Allah'ım, gözlerime inanamadım. Arkadaşım bağıra bağıra yerden iki buçuk üç metre yukarı yükseldi. Donup kaldım. Ne olduğunu anlam veremiyordum. Korkudan tepkisiz kaldım. Ne diyeceğimi, ne düşüneceğimi, ne yapacağımı kestiremiyordum. Aradan biraz zaman geçti. Yere düştü. Bayılmıştı. Ben bağıra bağıra yardım çağırmaya çalışıyordum. Kimseler yoktu. Çok korkuyordum. Ama onu orada bırakıp kaçamazdım. Ayılması için yüzüne tokatlıyordum. Su vuruyordum. on dakika sonra ayıldı. Korkudan o da bembeyaz olmuştu. Hemen arabaya koşup ana yola koyulduk. dört kilometre gittik. Araba istop etti. Aşağıya indik. Kapkaranlıktı. Yolun kenarından hayvana benzeyen ama hayvan olmadığına o kadar emin olduğum yaratıklar yanımıza geldi. Onlar böğürme ile birbirlerini gözümüzün önünde parçaladı. Bu olanlar ikimizin aklını alacak derecede ürkütücüydü. Biz arabayı orada bırakıp koşarak uzaklaştık. Gündüz vakti arabayı aldık. Hocaya gittik ve bize cinlerin musallat olduğunu öğrendik. Aradan dört ay daha geçmişti. Hatice'm evlenmişti. Kendimi kimsesiz hissediyordum. Psikolojik olarak hiç bu kadar kötü günler geçirdiğimi hatırlamıyorum. Hem kötü kabuslarım başlamış ve bitmek bilmiyordu, hem de Hatice'm evlenmişti.
Artık hayata dair beklentim yoktu. Sadece yaşıyordum. Yürüyen ölü gibiydim. Bir gün hayvan otlatmaya gittim. Arazi ormanlık. Malum güz ayında ot da ormanda var. Evime on beş kilometre uzaklıkta bir ormana gittim. Akşam saat on sekiz yirmi olmuş. Hayvanları geri çevirdim. Ana yola varınca arabanın far ışığıyla sürüyü saydım. İki tane eksik vardı. Neyse, sürüyü yoldan çevirdim. Tekrar hayvanları otlattığım yere gittim. Bir derede birileri oynuyor, gülüyor, bir de ateş yanıyor. Ben artık cesaretimi toplayıp usulca yanlarına gittim. Onların önünde yemekler, demir tipi bardaklar var. Ben korkup geri dönmeye çalışırken bir anda bir ses, "Numan beni bırakma, ben seni hala seviyorum" dedi. Geri döndüm. Aman Allah'ım, ne göreyim. Eski sevgilim Hatice o varlığa bürünmüş. Bana bakarak gülüyor. Birden oradaki tüm ses durdu ve hepsi bana Hatice'm suretinde görünüyordu. Bağıra bağıra besmele çekerek hepsi birden böğürerek kayboldu. O an korkuyla ter attım. Terden kıyafetlerim sırılsıklam olmuştu. Koşarak oradan sürünün yanına geri döndüm. Aslında sürünün orada tam olduğunu gördüm. Beni oraya çeken neydi bilmiyorum ama sonradan beni Hatice arayarak çok ama çok üzgün ve endişeli olduğunu söyledi. Rüyasında beni bir yerler kazarken görmüş ve onu da oraya gömdüğümü söyledi. Bir daha asla konuşmamız olmadı. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Başka videolarda görüşmek üzere.